İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Kaplan. Daha önceden tanımayanlar için. Bu videoda hem salı gününün hem çarşamba gününün Şampiyonlar Ligi maçlarını ve salı ve çarşamba gününden seçtiğim maçları konuşacağız. 11 tane maçımız var Şampiyonlar Ligi ile beraber. 2 tane Şampiyonlar Ligi kuponu yapacağım. Bir tane de sürpriz kupon yapacağım. 13.44 oranlı. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Ücretsiz Telegram kanalımıza bekleriz efendim. Onu yorumlarda kendi yorumumun altına linkini bırakıyorum. Oradan gelebilirsiniz. Katılda hiç fena gitmiyoruz. Katıl VIP'te hafta sonu hem cumartesi hem pazar günü hem yurt içi kuponumuz hem yurt dışı kuponumuz 2 gün üst üste oynayanlara kazandırdı. Videolarda da fena gitmedik. Videolarımız da çok güzeldi. İşte korner tercihlerimiz vardı. Onlarda da fena gitmedik. Yani ilk günümüz cumartesi günü %50 başarımız vardı ama pazar günü 7'de 6 gibi kornerlerde de fena değildik. Yani bekleriz efendim. Biliyorsunuz zaten katıla nasıl abone olacağınızı. Katıl butonuna tıklıyorsunuz. Katıl butonu sizi üyelikler sekmesine götürüyor. Oradan istediğiniz üyeliği seçiyorsunuz. Zaten ya isterseniz kanala destek olabilirsiniz. İki tane ayrıca destek kanala destek olmak için sekme var. İki tane de biliyorsunuz canlı Telegram gruplarımız var. Orası için iki sekme var. Biri 60'lık grup, canlı maçlar veriyoruz, tahminler veriyoruz, kupon veriyoruz, analizler veriyoruz. Gün boyu oradayız neredeyse hafta sonu. Diğer günlerde, maçların çok olduğu günlerde öyle. VIP grubumuzdaysa kupon paylaşıyoruz. NBA kuponu, yurt dışı NBA kuponunu da oraya atıyoruz. Yurt içi kuponumuz oluyor, yurt dışı kuponumuz oluyor, analizlerimiz oluyor, korner analizlerimiz oluyor. Orada da hiç fena değiliz, bekleriz efendim. Tamam, o zaman salı gününün maçlarıyla başlayalım. Öncelikle Chelsea-Lille maçıyla başlamak istiyorum. Yani Şampiyonlar Ligi ile başlamak istiyorum. İki tane karşımızda 2-3 gol takımı var, <laughs> tamam mı? Yani açıkçası Chelsea'den de 2-3 gol bekliyoruz. Lille'den de 2-3 gol bekliyoruz genelde. Çünkü öyle büyük farklar yapmıyorlar. İki tarafta iki golü buldu mu tamam eyvallah deyip çekilen takımlar. Chelsea geçen senenin şampiyonu. Bu tarzda, ya Tuchel'in bu oyun tarzıyla geçen sene Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldular. Bu sene de aslında lige hiç fena başlamamışlardı Premier Ligi ama sonradan Manchester City'nin de çok iyi gitmesi, Chelsea'nin biraz tökezlemesi, Lukaku sakatlandı falan. Sonra işte bir gönderilecek mi falan filan oldu. Sonra tekrar toparladılar. Şimdi iyi gidiyorlar. Bu maçta Chelsea tabii ki maçın favorisi, bu turun favorisi Chelsea öyle görünüyor. Ama tabii ki buna oran vermemişler. Ancak şöyle alırsak, işte 3.5, 6 ve 1 alırsak 1.70 oranı var.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde bence bu maçta 2-3 gol çıkacak. Bu denenebilir diye düşünüyorum. Chelsea galibiyeti. Ama riskli buluyorum. Taraf almak yerine 2-3 golüne yönelmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ama garanticiler bence bu maça 3.5 alt alabilir. 1.33'te bunun oranı. Diğer maçımız Villarreal ile Juventus'un maçı. Biliyorsunuz Villarreal Unai Emery ile Avrupa kupalarında çok başarılı bir grafik çiziyor. Güçlü bir takım. Özellikle böyle Avrupa kupalarında maçı tutuyorlar. Genelde bakınca şöyle maça sanki böyle alt olacakmış, 0-0 olacakmış falan gibi görünüyor. Ama tam tersi Villarreal'de Juventus'ta buraya gelene kadar hep gollü maçlar oynadılar açıkçası. Yani ben bu maçın da o yüzden gollü bir maç olacağını, yani karşılıklı goller izleyeceğimizi düşünüyorum. 1.74 bunun oranı. Ana bahislerimden biri bu olacak. Bence güzel denenebilir. Aynı zamanda bu maçta kornerde çıkacağını düşünüyorum ben. 8.5 üstü kornerin oranı da 1.42. Bence bu da değerlendirilebilir. Sonuçta salı günü göreceğiz. Bunları canlıda almak lazım. Onu baştan söyleyelim. Canlıda takip etmek başka, kadroları görmek başka, maçın ilerleyişine bakmak başka. Çünkü sert mücadeleler, sonuç olarak bir üst tura çıkmak istiyor herkes ve büyük gerginlik yaşıyor. Kırmızı kartlar olabiliyor bu tarz turlarda. O yüzden dikkatli olacağız. Bu ana ideal bahsimiz. Yani kasamız varsa bundan %10, %15 hani kupon yapacağımız zaman bunları alacağız. Maç önü şeyleri aldıktan sonra, kadroları gördükten sonra, maçı biraz 15 dakika, 10 dakika izledikten sonra karar vereceğiz. Ona da katılda zaten biz şu maçta gol olur, bu atar falan diyoruz. Oraya da bekleriz canlı katıla. Evet, diğer maçlara gelelim. Biliyorsunuz ligimizde Başakşehir ile Konyaspor'un maçı var. Başakşehir Konyaspor maçında çok uzatmayacağım lafı. İki tarafta gol atıp yiyen takımlar. Konyaspor'u biliyoruz. Geçen hafta Trabzonspor'a yenildiler ama gol atmayı başardılar ve maçın belirli bölümlerinde domine ettiler. Başakşehir evinde zaten gayet iyi gidiyor. Bu arada Trezeguet geldi, gollerini atmaya başladı. Visca'nın yerine transfer. Bence başarılı bir transfer gibi görünüyor. Yani şu an başarılı bir transfer gibi görünüyor. Önde de Trezeguet'i tamamlayacak Okaka var. Bence gol atmaları çok muhtemel. Konya'nın da gol atabileceğini düşünüyorum. Ben karşılıklı gol varı 1.68 aldım, çıktım bu maçtan. Kuzey İrlanda Premier Lig'de Cliftonville ile Warrenpoint'in maçı var. Bu maçta Cliftonville zaten favori. Evinde her zaman favori. Herkese karşı favori. Çok iyi gidiyorlar çünkü. Oran çok düşük. Kazanırın oranı 1.15. Belki yurt dışında bile 1.25, 1.30 açılır. Ben bu maçta ilk yarı bir değerlendirilebilir diye düşünüyorum. 1.5 üstü, yani ilk yarı 1.5 üstünün oranını da 1.70, 1.80 bandında açıyorlar. O da değerlendirilebilir ama sürpriz bir oran olarak kenarda dursun. Bunu neden söylüyorum? Hani bu maçta ya bu oran ne ya kardeşim, ilk yarı bir madem sürpriz niye veriyorsun dersen, mesela yurt dışından bizi takip edip canlıda Bu maçta ilk 30 dakikada, 40, işte 35 dakikada gol görmeyen arkadaşlarımız Cliftonville gol atacaktı, Cliftonville golü alabiliriz desinler diye analizde bulunuyorum. Yoksa bu şekliyle biz zaten yurt içinde bunu değerlendiremiyoruz. Avustralya'da bir de Melbourne City ile Gold Coast Mariner maçı var biliyorsunuz. O maçta genelde biz sabahları zaten işte sıradaki goller, 0.5 üstler, işte ilk yarı 1.5 üstü mü alsak, 2.5 üstüne mi gider, 3.5 üstü olacak mı falan, bundan para kazanmaya çalışıyoruz. Melbourne City bu maçı büyük ihtimalle kazanır. Büyük ihtimalle de gol de yiyebilir Gold Coast'tan. Çünkü bir önceki maçta da 3-1 deplasmanda bir gol yemişti. Burada da Gold Coast'un kaybedeceğini düşünüyorum. 2.5 üstü 1.38, Melbourne City galibiyeti 1.37, 1 ve 2.5 üstün oranı da 1.71 açmışlar. Bence bunlar değerlendirilebilir oranlar. Hani maç önü sabahtan işiniz yok, denk geldi bakarsınız maçı gibi düşünelim. Evet, o zaman çarşamba gününe geçelim. Çarşamba gününün maçları yine Şampiyonlar Ligi ile başlamak istiyorum. Ama isterseniz salı gününün kuponunu bu arada vereyim ben. Şampiyonlar Ligi kuponunu. Şampiyonlar Ligi'nde salı günü Chelsea maçının 3.5 altı ile 1.33, Villarreal Juventus maçının karşılıklı gol varını alacağım. O da 1.74, 2.31 oran ediyor. Bu salı gününün Şampiyonlar Ligi kuponu olsun. Şimdi o zaman çarşamba gününe geçelim. Çarşamba günü de Atletico Madrid Manchester United maçı var. Yani bakınca şöyle Manchester United bu sene herkesten gol yiyor. Daha hafta sonu Leeds United'dan 2 gol yediler, 4 tane attılar. Atletico Madrid'e bakınca bütün grup maçlarında gollü geçmiş. Aslında ne bekliyoruz biz Simeone'nin takımından? Daha böyle alt maçlar olsun, 1-0 olsun ama bu sene Atletico Madrid o Atletico Madrid değil. Yani gollü maçlar oynuyor. O yüzden ben bu maçta riskli tercih olan aslında yüksek açmışlar. 2.5 üstü 1.93'ten açmışlar. Ben 2.5 üstü değerlendireceğim. Bana olası gibi geliyor. Bir de yurt dışından eğer bizde de kart açılırsa Atletico Madrid'in son 6 Şampiyonlar Ligi eleme maçlarında hem gruplardaki maçlarında totalde 6 maçta 5 defa kırmızı kart olmuş. Yani ya Atletico Madrid görmüş ya karşı takım görmüş. Kırmızı kart da bu maçta değerlendirilebilir diye düşünüyorum. 6'da 5 gelmiş, 7'de 6 neden olmasın diyorum. Bu da kenarda bir oran olarak kalsın. Bu arada 2.5 üstte nasıl gideceğiz? Karşılıklı gol vardan gideceğiz. Büyük ihtimalle Manchester United da atar. Çünkü Atletico Madrid gol yiyor artık. Biliyorsunuz Liverpool da gelip atmıştı Atletico Madrid'e evinde. Burada da ben iki tarafında gol atabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol varın oranı da 1.70. O da mantıklı geliyor bana. Evet, geçtik Benfica ile Ajax'ın maçına. Bence günün sürpriz maçı mücadelesi bu. Yani Ajax çok favori gösteriliyor. İşte Benfica'ya acayip oranlar açmışlar falan. Yani Benfica kendi sahasında bu oranları hak edecek bir takım değil bence. Barcelona'yı saf dışı bırakmış bir takımdan bahsediyoruz. Ajax'a da bence diş geçirebilirler. En azından gol atarlar. Yani 0.5 üstü bence bu maçta Benfica 0.5 üstü mutlaka denenir diye düşünüyorum. Aslına bakarsanız tabii ki Ajax da çok güçlü bir kadro. Geçmişte onların da şampiyonlukları var. Benfica'nın da şampiyonlukları var. Bu kupanın yabancısı değiller. Ki Ajax'a biz de kendi sahamızda gol atmıştık, öyle düşünün. Yani biz attıysak Benfica neden atmasın? <laughs> Öyle bakıyorum biraz. Ve genelde de mesela Benfica bu tarz kupa maçlarında ilk golü atıyor arkadaşlar. Bu çok dikkatimi çekti. Sürpriz olarak bunu deneyeceğim ben. İlk golü Benfica atarın oranı 2.24. Neden olmasın? Yani daha önce bunu yapmış. Barcelona'ya karşı yapmış. Başka takımlara, Dinamo Kiev'e yapmış. Başka takımlara yapmış. Bu maçta da bence ilk golü atarı denenebilir. Ama mantıklı oran arayacaksak bunda karşılıklı gol var 1.54. Bu da denenebilir. Benim kafamda 1-1 skor var bu maçla ilgili. Yani öyle üstlere uçup kaçacağını düşünmüyorum bu maçın. 1-1 bence Ajax'ın da işini görür. Ama Benfica'nın işine yaramaz. 1-1 6 oran. Nasıl? 1-1 skor. Yani denenebilir bence. Yani 3 lira 5 lira atılır diye düşünüyorum. Bu maçın da mesela kornerinin alt olacağını düşünüyorum. 10.5 altı 1.43 neden olmasın, denenebilir. Muhtemelen yani 1-1 ne demek? 2-3 golde bitecek demek. Yani oradan da o çıkabilir. O da kenarda dursun. Ama dediğim gibi karşılıklı gol varı mantıklı. Benfica ilk gol atarı mantıksız <laughs> ama denenir yani. Bu kadar hani şey beklenirken, sürpriz beklenirken bence bu sürprizi Benfica yapabilecek bir takım. Bunu unutmamak lazım. En azından gol atar yani. Kendi evinde Ajax'a da atar yani. Şöyle düşünün mesela Sporting Lisbon da biraz Ajax gibi oynuyor. Daha çok ayağında tutup karşı tarafa vermemeye çalışıyor. Benfica da tam tersi. Topu veriyor karşı tarafa. Gelsinler bir kontra bulayım diyor. Burada hani Şerif'te olduğu gibi, Şerif'in Braga'ya attığı gibi bence Benfica'da kendi sahasında atacak diye düşünüyorum. Günün diğer maçlarına geçmeden önce o zaman kuponumuzu yapalım. Atletico Madrid maçının 2.5 üstü ve Benfica gol atar. Benfica gol atarın oranı 1.33. Atletico Madrid maçının 2.5 üstü 1.93. Toplamda 2.56 oran ediyor. Yani neden olmasın. Evet, o zaman devam edelim. Çarşamba gününün diğer maçlarıyla. Biliyorsunuz erteleme maçları var Premier Lig'de. Burnley ile Tottenham'ın maçı var. Çok uzatmayacağım lafı. Burnley çok formda. Herkese gol atabiliyorlar. Tottenham'da Manchester City'yi taze yenmiş. Daha doğrusu artık Tottenham mı yendi, Kane mi yendi? Onu biraz tartışmak lazım. Kane inanılmaz bir performansla Manchester City'yi tuşe etti diyebiliriz. Burnley bu maçta bence gol atacaktır. Karşılıklı gol varı 1.72.
Neden olmasın? Bence denenebilir. Ama 2-3 gol bence bu maçın ideal tercihi olacak. 1.78'den 2-3 gol bu maçta denenir diyorum. Tam o maç bence bu. Bu arada Watford'la Crystal Palace'ın maçı var. Watford Crystal Palace maçı tam bir alt maçı gibi görünüyor. İlk yarı 0.5 üstü 1.95. Ya bunu kuponlara önermiyorum. Hani o gün oynanıyor. Siz de göreceksiniz. Hani Premier Ligi maçı diye bakarsınız diye söylüyorum. İlk yarı 0 bekliyorum ben bu maçtan. O yüzden ilk yarı 1.5 altın oranı 1.31 mesela. Yani bu denenebilir. Çünkü iki takım da bir tane atarsa üstüne yatacak takımlar yani. İki tarafta Crystal Palace deplasmanda kötü. Watford evinde kötü. Ne olacak abi? İki kötü takım birbirini atamayacak. O onu atamayacak, o onu atamayacak diye düşünüyorum. Ama çok kuponlara girecek bir oran değil. İlk yarı 0.5 üst ve ilk yarı 1.5 alt değerlendirilebilir bu maçta. Liverpool ve Leeds'in maçı var. Biliyorsunuz Leeds Premier Lig'in üst takımlarından biri. Daha hafta sonu 4-2 Manchester United'la maçları vardı. 6 gol çıktı. 2-0'dan 2-2'ye getirdiler ama sonra dayanamadılar. Liverpool da burada bence bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum ama oranı düşük tabii ki. 3.5 üstüne 1.52 açmışlar. Denenir mi? Yani şu Manchester United performansını görünce denenir bence 1.52. Ama bence asıl maçın oranı ilk yarı 4.5 üstü korner. 1.52'den açmışlar. Biliyorsunuz Leeds de korner kullanabilen bir takım. Liverpool'da böyle evinde baskılı başlayıp korner kullanan bir takım. İlk yarı 4.5 üstün oranı 1.52. Hafta sonu bu arada yine Norwich maçında da vermiştim. Liverpool'un ilk yarı 4.5 üstü kornerini gelmişti. Yine bu maçta da bizi yanıltmayacağını düşünüyorum. Mantıklı bir oran efendim. Evet, son maçımız Lecce maçı. Bu da aslında sürpriz deneyeceğim bir maç. İnsanı yatırabilecek bir maç. Yani 1-1'de bitecek diye düşünüyorum maç. O yüzden karşılıklı gol varı denenebilir. Mantıklı geliyor bana. Cittadella deplasmanda atabilir. Lecce bu maçın aslında favorisi görünüyor. Evde daha iyiler ama berabere kalma ihtimalleri yüksek diye düşünüyorum. Beraberlik de denenebilir. Ama 1-1 skorun oranı 6. Bu 6 ile Benfica'nın ilk gol atarını alıyorum. İkisini çarpıyorum. 13.44 oran alıyoruz. Evet. Lecce maçının 1-1 skoru 6 oran ve Benfica'nın ilk golü atarı 2.24. 13.44 ediyor. Bence bir 5 lira 3 lira atılır yani <laughs> öyle bir oran. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için. Bir like atarsanız sevinirim. Like'lar çok olursa biliyorsunuz 400'ü geçersek like'larda yine ana kanalda kuponumuz olacak muhakkak. Zaten arada canlılar da atıyoruz. Çok maç yok ama yine de elimizden geleni yapacağız. Oraya da bekliyoruz efendim. Görüşmek üzere.